Balık pişirebilirsiniz, et grill ızgara yapabilirsiniz, tavuk grill ızgara yapabilirsiniz. Aklınıza gelecek bütün sulu yemekleri yapar. Sadece multicooker tuşuna dokunarak size 30 dakika ile 45 dakika arasında istediğiniz yemeğin en lezzetli yemeği yapar. Ekonomik, pratik, lezzetli tarifler. Anladım. Anneme bir irmik helvası ver. Okey. Pardon bir saniye. Anneciğim buyur. Damla sakızlı Türk kahveli irmik helvası için lütfen Redmond standını ziyaret edebilirsiniz. 2 yıl garantisi vardır. Görmüş olduğunuz ürünün dediğim gibi akıllı pişiricidir. Uzun ömürlüdür. Evet, yok. Tek bir kapta ve tek bir tuşla istediğiniz yemeği yapabilirsiniz. 45 farklı fonksiyonu vardır. Tek bir tuşla haşlama yapabilirsiniz. Buharda pişirme tekniğine sahiptir ve aynı zamanda sebzelerinizin vitamin ve minerallerini kesinlikle bozmaz. Yeşil, yemyeşil sebzeler haşlayabilirsiniz. Süper değil mi? Afiyet olsun. Lezzetli mi? 5 dakikada yaptım o görmüş olduğun damla sakızlı Türk kahveli irmik helvasını 5 dakika içerisinde servise sunduk. Diğer bir tenceremizde ise tarhunlu soya soslu tavuk ikram edeceğim. Tarhunlu soya soslu kek ve aynı zamanda burada görmüş olduğunuz meyvalı kek ikram edeceğim sizlere. Meyvalı kek. Birbirinden lezzetli tarifler. Tek bir tuşla yapıyorsunuz, evet. Komşularımıza da ikram ettiniz mi? Komşularımıza da ikram edin. İrmik helvası, Türk kahveli ve aynı zamanda damla sakızlı irmik helvası. Şu an Redmond standında görmüş olduğunuz ürünle ne yaptık? Tek bir tuşla, yani multicooker ayarında tek bir tuşla size irmik helvası yaptık. Görmüş olduğunuz üründe ise meyvalı kek ikram edeceğim. Meyvalı damla drop çikolatalı kek ikram edeceğim. Anneciğim buyur gel. Gel bak, bu ürün senin zamanında yoktu ama şimdi milenyum yılında akıllı tencere ve akıllı aşçı çıkardım. 3 kişi, ben sana 5 kişilik de veririm, hiç problem değil. Ver anneme 5 tane ver.